Selam dostlar, Heavy T V'ye tekrar hoş geldiniz. Silence oyununun ikinci bölümündeyiz. Sakin bir müzikle başladık. Bir, biraz müzik dinleyelim mi? <laughs> Sessiz sakin bir halden oyunumuza devam edelim. Biliyorsunuz en son evet bu, buraya çıkmıştık yukarı.
Whoa.
Buraları geçmiştik aslında.
Hey, why did you take off that fast?
What took you so long?
Where's Renie?
We'll meet her after I blow up this bridge.
Bu sinematiği bir daha izleyelim arkadaşlar. Bir önceki bölümün sonunda bunu izlemiştik ama bir daha izleyebiliriz.
After you what? Do you have a death wish? Did you kill Renie?
Nonsense!
Reni'yi mi öldürdün?
I'm Kyra, leader of the rebels, not a murderer.
Dikkat et. Arkadaşlar ayrıca kanalımıza abone
All right, all right.
And I won't leave before this bridge is destroyed.
olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve
Am I clear?
Crystal clear.
yorum yapmayı unutmayın.
Why are you telling me this anyway?
Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın ki yeni videolardan ve yeni bölümlerden
Because you'll help me do it. Damn, the lights are out.
And what?
haberdar olabilirsiniz.
What does that mean?
The Seekers are on the way. Hold this for a second.
Why? What is that?
Bir önceki bölümde biliyorsunuz bu
Just keep pressing it down.
Just to get things straight, that is supposed to be a bomb, right?
bina şey bombayı kuruyorduk.
Yes.
All right. You're rebels and you want to blast that bridge. Got it.
Exactly.
Did you take Renie hostage so I'd be forced to help you?
Yeah, we've been waiting for a long time for a hero like you.
Why should I help?
There are only Seekers and rebels left in this world. Which side do you want to belong to?
What are these Seekers?
They're puppets of the false queen.
Sahneleri zaten bir önceki bölümde izlemiştik.
They answer only to her.
Bir daha bir daha anlatmaya gerek yok.
Okay, done. It should work now. Do you want to prime it?
Artık çalışıyor.
Sure.
Yes. Al bakalım. Hı. Ben kurdum.
Get down!
Kaç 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 lan.
Um, uh...
Boom.
Are you kidding me? Why won't the damn thing collapse?
It's held up by that ring. You need to blast it, too.
Well, we have enough explosives, but we don't have a primer.
Yeterince bombamız var.
I'll do it by hand.
A suicide bomb?
Ama primer'ım yok.
Are you nuts?
No, I'm a patriot.
İntihar bombası mı?
Holy crap. If I don't want my ticket to Renie torn to pieces, I need to find another way to wreck that ring.
Primer dediği tetikleyici herhalde. Evet. En son burada kalmıştık.
There must be a way to destroy it.
Bakalım bir. Bunu hmm, yıkmak için bir tane daha lazım şimdi. Bu Seekers'ları engellemek için galiba bunu yapıyor.
What's the meaning of that stone?
It's Kalamar's coat of arms and a greeting to merchants who come to the market.
Taşın anlamı ne? Kalimar'ın bu arması mış.
Bombamız var ama primer'ımız yok diyordu. Hmm.
What about this ribbon?
Banner.
That's from the Centennial Festival, when our city turned a hundred years old.
O bayrak ne öyle? Bir festivaldenmiş yüz sene önce.
Impossible. The city can't be older than me.
Hmm. Bu şehir benden yaşlı
Why is that?
If I tell you, you'd think I'm crazy.
olmalı.
That ship's already sailed.
Hı. Flying cap. Mantara kondu. <clears throat> Hmm, başka. Bir daha geldi. Bir daha mı? Hep, hep aynı şeyi yapıyoruz ama başka bir şey var mı? Heh. Burada bir top var.
What's that for?
Bu nedir? Bu ne için?
It's for distracting the Seekers.
Cool.
Seekers'ları gözetlemek için.
Can you pass it over?
Sure. Oops.
Great job. That was my last one.
Oh, I'm sorry.
Evet, çok iyiydi. O benim sonuncusuydu. Üzgünüm.
What's the deal with the bomb?
Kalimar'a gidelim.
Are you a terrorist? Do you want to sabotage the city?
Terörist misin? Şehre sabotaj mı yapacaksın?
No, I'm trying to save it.
Hayır, onu kurtarmaya çalışıyorum.
What city is that?
Bu şehir de ne böyle?
Kalimar, my home. It's overrun with Seekers.
Kalimar, benim evim.
Only a few rebels hold the line. If I don't demolish this bridge, the Seekers will get to our camp unhindered, and that will be the end of the resistance.
Eğer bu köprüyü yıkarsam Seeker'lar... Hmm.
And the end of silence.
End of Silence.
How are you gonna blast that thing? It looks really solid. Stone columns, chains, steel ropes. We should cut and run.
Then we'd all be lost, including your sister.
Hmm. Kız kardeşim olmak üzere her şeyi lostlarım. Yani kaybederim. Tamam herhalde. Bakalım. Tetikleyici şu aşağıdan bir yerden mi bulacağız? Bir araştıralım. Bakalım burada ne var? Bizim şey burada. Mushroom var.
Like it hasn't seen any water in quite a while. How's water supposed to help us?
Bu su bize nasıl yardımcı olabilir ki? Bakalım dur. Worm'a gidelim. Burada ne var?
I'll leave that to you, Spot.
Mushroom'lar var.
I'll leave that to you, Spot.
Hmm. Buraya tekrar herhalde gidilmez. Ha, bu alınıyormuş bak.
For Spot.
Hmm.
Diş, dişi mi bu? Al bakalım. Ha.
God damn it! I cut myself! Oh no.
Kendimi kestim. Oo.
I'm gonna get blood poisoning. I'm gonna die. I need to clean this wound, like right now.
Aha. Zehirlendim. Hemen bunu yık- yıkamam lazım. Temizlemem lazım. Nasıl temizleyeceğiz? Suda herhalde temizleyeceğiz. Hı.
Oh, thank God. Clean water. I hope it's not too late.
Evet. Temiz su. Geç olmadan. Yoksa kan zehirlenmesinden gideriz. O zehirli. Hı. Diş zehrinden kaynaklı. Şimdi
Oh, please. I never want to be reminded of this thing ever again.
bir daha hatırlamak istemiyorum bunun ne olduğunu.
Food for Spot.
Spot için yemek. Ee, bu dişi niye şimdi al- aldık ya?
Worm eat worm world.
İlginç bir dünya. Dünyası var bu oyunun. Bakalım. Başka. Herhalde burada bir şey yok.
Wait here, okay? I'll be right back.
Burada bekle, tamam mı? Hemen geri geleceğim. Kayra ile konuşayım bir.
Who are you rebelling against anyway?
Ever hear of the False Queen? No matter how many seekers she swarms us with, we will find her and we will end her.
False Queen. Ama bir şehirmiş ya bu da. Bak şu kelebeği buna yedirebiliriz aslında bizim Spot'a ama Spot'u oraya nasıl taşıyacağız? O bir muamma. Hmm. <clears throat> Şimdi nereye gideceğiz ki acaba? Bir bakalım. Hmm. Bak şöyle. Böyle gözüküyor nerede ne var. Şurada üç tane mushroom var. bir, iki. Şu ne? O da üçüncüsü.
Şu alınmıyor zaten. Şu alınsa. Neyse bakalım. Hmm. Burada ne var? Ha, bizim mushroom var burada.
Looks like it hasn't seen any water in quite a while.
Başka bir şey yok herhalde.
Wait here, okay? I'll be right back.
Burada bekle. Acaba nereye gideceğiz ya? Burada başka ne var?
It's probably easier to move that mountain than wrecking this bridge.
No, the chains support the columns. If they're gone, the whole thing collapses.
Hmm.
Well, sorry, I didn't bring my nail file.
Kolay kolay değilmiş tabii ki. Burada bir şey de yok. Başka. Bomb parts.
You're aware that you're gonna die if you detonate that thing without a fuse.
Then I'll die for Calamar.
<laughs> Öleceksin diyorlar. Kalemar için ölece- öleceğim diyor. E bunu aslında iki saattir bunu yapıp duruyoruz ya. E, puf yapıyor. Şimdi o kadar. Kalimar'a da gidilmiyor.
As long as I breathe.
Arkadaş.
It leads to this.
Don't worry, your sister's not there.
Kardeşin orada değil, merak etme.
What's the animal on it?
A, it signifies.
Nerede ne var burada? Burada da bir şey yok. Allah Allah. Nereye gideceğiz ki? Muhtemelen yine aşağıda bir şey var da. E, primer'ımız yok diyordu. Primer'ı bir şekilde elde etmek lazım. Yani şunu niye almıyor ki onu anlamadım.
Food for Spot. Oh, please.
Uhu, he. Şunla bunu mu yiyeceğiz şimdi? Ha, flower. Ye bakayım onu. Hı.
Well, enjoy your meal.
Şunu ye. Onu, onu yemez. <laughs> Buraya girsek. Giriyor mu bir de? Yok. Hmm.
Şimdi şuradan şu mushroom'u yiyebilir mesela. Değil mi? Hı.
I thought the only thing you don't like are fart mushrooms.
Sevmedin mi? Hmm.
Have a mouthful.
Suya bakalım. Su içsin. Hmm. Şişti. Cliff.
Carrying you like this is even more unbearable.
Hmm. Hadi bakalım. Çık oradan.
Hey, I only meant that, like, literally.
Çık oradan. Çıkmıyor musun?
This way you're just too fat. Sorry.
Hmm. Bakalım. Waterfall. Bir daha waterfall yapalım. Ha. Yok, bunu şişirmek lazım.
Have a mouthful.
Şiş bakayım. Şimdi buradan nasıl? Hmm. <laughs> Bunda bir şey olmuyor. Suyu attık, olmadı. Hmm. Tamam, en azından ne yapacağımızı öğrendik. İç bakayım yine oradan suyu.
Have a mouthful.
<clears throat> Şu mantarı yapsak. Mantarı sulasak.
Wow, you really have a green thumb spot.
Hmm, bak.
A lot of green thumbs, actually.
Evet. Şimdi bunu alabiliriz herhalde.
Ew. Welcome to my subconscious.
Neymiş?
This one's going to win the fart finals.
Ş- Hmm.
Remember Sadwick's trick with the cannon?
Evet. Şimdi diğerine.
Whoa!
Heh. Diğer tarafa ge- geçirdik. <laughs> İlginç oldu. Aferin. Fantastik bir dünyası var ya bu oyunun. <laughs> Evet. Şimdi hı, şimdi şunu elleyebiliriz herhalde. Nerede o? Şu. Bakalım ne olacak.
Ee, bir şey olmadı. Sen.
Come on, destroy the ring!
Hadi bakayım ringi. <laughs> Ee,
What's the matter?
We got twenty seconds, then the Seekers will cross the bridge and swarm the camp.
ne oldu? yirmi, yirmi saniyemiz var.
So what do we do now?
I don't know what you'll do, but I'm gonna hold the bridge as long as I can.
Are you nuts?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Destroy the ring. Hadi. Destroy, destroy, hadi.
For Calamar!
Kalamar için. Ne oluyor lan? Lan siz kimsiniz? Selam. Selam. <laughs> Onlar neydi öyle ya? Olmadı yani. Destroy, destroy dayamadık.
Spot, do you...
Hmm.
But...
But really,
Şimdi pat, patlatmamız lazım.
Kinda, sorta.
Ne yapacağız?
keep that worm off me.
Yalıyor.
It's no worm.
Şu solucanı benden uzak tut.
You'll see what he can do.
Spot.
He can shift into other shapes and do a ton of stuff.
Solucan değildir. Görmüyor musun?
So he could shift into a bomb, right?
Well, uh, I don't think so.
Hmm.
Or can you, Spot?
Bombu, bombayı tetikleyebilir misin?
Mm, no, not exactly.
Hmm. Tam olarak değil. Bombayı nasıl tetikleyeceğiz? Şunu alalım bakalım. Hmm, onu alamıyoruz değil mi? Hu hu.
What's that thing crawling after you?
That's my friend, Spot.
Benim arkadaşım Spot.
Friended a worm.
He's not a worm, he's a caterpillar.
Bir, bir so- solucanla mı arkadaşsın?
Pardon me.
O bir solucan değil.
What's the meaning of that stone?
Bu taşın anlamı ne?
It's Calamar's coat of arms and a greeting for merchants who come to the...
Tamam, geçtik onu. Yani şuraya az önce girmişti.
Come on, destroy the ring!
Hadi ringi destroy yap. E nasıl yapacağız ki?
What's the matter?
Sorun nedir?
We got twenty seconds, then the Seekers will cross the bridge and swarm the camp.
on iki saniyemiz var.
What do we do now?
I don't know what you'll do, but I'm gonna hold the bridge as long as I can.
Are you nuts?
Ten, nine, eight, seven, six, five, four,
Nasıl yapacağız? Oğlum bu olmaz ki yani. Heh? Şöyle. Hadi hadi hadi.
Evet. Oh.
Yes! Yes!
Evet, başardık.
How did you do that?
Nasıl yaptın bunu?
I think I might be impressed.
And I think I'm only dreaming.
And now to the camp.
Rüya görüyorum.
Your sister's probably already there.
<laughs>
Come on, what are we waiting for?
Hadi bakalım. Neyi bekliyoruz?
This way.
Bu taraftan. Evet, köprüyü yıktık arkadaşlar. Ve güya onu, onun söylediğine göre şehri kurtarmak içindi bu. Ve Chapter bir sona erdi arkadaşlar. Sinematiğimiz yine izleyelim. Kız kardeşimiz burada.
You said you knew the way, but we're going in circles.
Yolu bildiğini söylüyordun.
Why don't we wait for my brother?
Ama çember çizip duruyoruz. Kardeşimi bekleyelim.
That's why, young lady. On top of that, your growling tummy tells me you're hungry, and all the provisions are at camp.
İşte bu yüzden genç lady
My tummy isn't growling.
Ah, must have been mine then.
mideleri
Just a second. I think I can remember the way.
hmm, hatırlıyorum, hatırlıyorum galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi kız, kız kardeşimizle yolumuza devam edeceğiz. Ama ikinci bölümün şimdilik sonuna geldik. Üçüncü bölümde kız kardeşle maceramıza devam edelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Heavy T V ile kalın, PlayStation beş ile kalın. Hoşça kalın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.